Artı bir olarak bir düğüne gidiyorum. Birlikte hazırlanalım. Daha ne giyeceğime bile karar vermedim. İkisine de uyacak bir makyaj yapalım. En sonunda birlikte karar veririz. Şaka şaka, saçmalama. Cildimi hazırlayarak başlıyorum. Erkek arkadaşımın üniversiteden arkadaşlarının düğüne gidiyoruz. Hiç tanımadığım insanlar değil ama yine de çok samimi olduğum insanlar olmadığı için böyle çok abartı olmak istemiyorum. Hafif mat bitişli ama nemlendirici bir fondöten süreceğim. Bir cildimin bazını ayarlayalım. Önce nemlendirici bir kapatıcı üstüne bir tık daha kuru ama kapatıcılığı çok iyi olan bir kapatıcıyı geçeceğim. Kontür de yapacağım tüm yüzüme. Pardon, benim allık körlüğüm var da. <laughs> Her şeyi önce krem formunda yapıp üstüne tekrar toz formunda yapınca bence daha kalıcı oluyor. Flashback yapmadığını bildiğim pudrayı kullanacağım. Göz altımı, göz kapağımı, burun kenarımı pişiriyorum. Dağıtırken tüm yüzüme de pudrayı geçiyorum. Şu dış kısımlarına da biraz fazla sürdüm. Biraz abarttım canlarım. Fırçadaki fazla ürünü atıp fazla ürünü cildimden atıyorum böyle. Altında çok güzel nemlendirdiğim için gayet güzel duruyor. Kaşlarımdaki fazla pudrayı temizleyeceğim. Fondöteni bozmadan fazla kısımları kesmeye çalışacağım. Kaş maskarasıyla birazcık sıcaklaştırmaya çalışacağım. Bronzer geçiyorum. Burun üstünde bronzer yazın çok güzel duruyor. Biraz da allık. Göz kapağına da ıslak bitişli bir aydınlatıcıyı C şeklinde kaş altına getireceğim. Beyaz kalemle göz pınarıma bayağı bir süreceğim. Simli bir aydınlatıcıyı tepe kısımlarına taşıyacağım. Bu biraz daha şampanya tonlarında. Gradient bir geçiş yapacağım. Işıl ışıl bir makyaj istedi canım. İkisine de yakışır bence. Eyeliner'ı onunla çekeceğim. İç kısmına hiç gelmeyeceğim. Şuradan dış kısmına çok az siyah süreceğim. En dip kısmına hafif dağıtacağım. Açık pembeyle de aynı fırçayla alt V'sine birazcık belirginleştireceğim. Sim istedi canım. Duramıyorum şu an. Ay çok güzel oldu. Sus. Kirpiklerimi kıvıracağım. Maskaradan önce makyaj sabitleyici sprey sıkacağım. Saç spreyi de sıkabilirsiniz bu arada. Eski drag queenlerin taktiğidir. Bak bu da birazcık nemlendirdi. Sırada maskara var. Yine ikisine de yakışacağını düşündüğüm şey süreceğim. Saçlarımızı açalım. Şöyle bir kıvrım istiyorum. Elbise savaşlarını başlatıyorum. İlk elbisemiz. Bu elbise olursa ayakkabılar ve çanta hemen giyip göstereyim. İlk kombin seçeneğimiz bu. Diğer elbise seçeneğimiz de bu canlarım. Şöyle bir terliğim var. Ya da şöyle bir giyiyorum. Terlik seçeneğimiz bu. Ayakkabı seçeneği de bu. Daha aktı gitti gibi. Annemin çantası ve ben bu çantayı çok seviyorum. Uyumuyor mu? Ben bu elbiseyi giyeceğim. Boyu falan da artı bir olarak gittiğim bir düğüne daha uygun geldi. Bu elbiseyi kendi yakın arkadaşımın düğünü var. Ona giyeriz. Yağ sürelim. Kombinin star parçası çantam olduğu için takıları çok hafif tuttum. Küpe, bilezik, çok az yüzük. Biz şimdi çıkıyoruz canlarım. Görüşürüz.